Selam tatlım. Bugün seninle ilk yerli Shalom Harlow roman denemesini yapacağız. İlk yerli psikolojik roman denemesi nedir hatırlıyor musun peki? Zehra. Sıkıcı sayılabilecek kısımları önden hallettim. Hafif bir cilt makyajı var, bir de rimel var gözlerimde. Rimel başka nerede olabilir? Referans alacağım fotoğrafları da şöyle bırakıyorum size. İnanılmaz güzel bir kadın. Şimdi Shalom Harlow'un makyajını yapmaya çalışacağız. Bilgisayarımı açtım, bilgisayardan bakacağım. Şimdi benim bu fotoğraflara baktığım zaman en çok fark ettiğim şey ince, kalkık, keskin kaşlar. Göz altı da dahil olmak üzere eyeliner. İnanılmaz ağır bir kontür. Zaten Shalom Harlow'un yüzü çok keskin ve elmacık kemikleri de çok belirgin. Bunu öne çıkarmışlar makyajda. Şu bakışı zaten aynısını yapamasak da deneyeceğiz. <laughs> Cilt makyajımı yapmıştım zaten dediğim gibi. Şimdi yüzümü kontürleyerek başlayacağım o yüzden. Çok ince bir şekilde kontür yapmak istiyorum. O yüzden pamuk kullan... Pamuk. <laughs> O yüzden sünger kullanacağım. Süngerin şu ucuyla yapacağız. Ahı gitmiş, vahı kalmış kontür paletim ve ben kocaman bir aileyiz. Çok böyle yatay ve dümdüz giden bir kontür çizgisi var. Zaten çene hatları çok belirgin bir kadın. O yüzden benim amacım da çene hatlarını olabildiğince belirgin göstermek olacak. Bas kontür ablacığım. Yüzümde olan bütün kıvrımları kontürleyeceğim. Burnu da çok küçük ve maşallah bende öyle bir şey yok gördüğünüz üzere. Burnu pek benzemeyecek ama elimizden geleni yapacağız küçültmek için. Benim çaresizlik ya. De kalkık yani. Küçük burunlu olmanın nasıl bir nimet olduğunu umarım farkındasınızdır küçük burunlular. Yeter herhalde. Dağıtalım şimdi. Benim cilt alt tonum soğuk olduğu için ben hep soğuk tonda makyajlar yapmaya çalışıyorum. Ama burada fotoğraflara baktığımda Shalom'un yanaklarında biraz sıcaklık görüyorum. Bunu arttırmak için de bronzer kullanacağım. Küçüldü bence bayağı. Fena değil yani. <laughs> Süngerde kalanları da yine şuralara yedireceğim. Tamam. Daha da koyu olması gerekiyormuş gibi de hissettiriyor bana ama çok da abartmasak mı diye düşünüyorum. Ama sanki abartsak daha güzel olacak gibi.
Aman <laughs> yarabbim. Oha. Ne oldu ayol? Dur burnunu biraz ekleyelim kız. <laughs> Oha bu kim? <laughs> Tamamdır. Şimdi allıkla devam edeceğim. Burayı allığı yaydıktan sonra muhtemelen göz makyajına geçerim. Ama hepsinden önce şurayı temizleyeceğim concealer'la. Kızlar, çok önemli bir konuyu unuttum. Kaşımı sabitlemedim. Yine benim emektarla devam edeceğim. Kaşlarım keskin ama Shalom'unki kadar havada değil. O yüzden şöyle <laughs> olabildiğince yukarıya iteceğim kaşlarımı. Şu görüntü beni her zaman çok korkutuyor abi. <laughs> Kaşımı daha ince göstermek için normalde hani kaşların hepsini aynı tarafa tararız ya. Şu bükülme iç kısmını biraz daha yukarı doğru yerleştirip o keskinliği arttıracağım. Bu kaşımın orasında zaten hafif boşluk var. O yüzden buraya yapmayacağım aynı şeyi. Şurayı da aşağı doğru tarıyoruz. Ve eşit tutmaya çalışıyorum. Bu kadar oluyor. Daha ince onun kaşları ama doksanlar. Kendime D I Y kaş fırçası yapmıştım, hatırlıyor musunuz? <laughs> Az önce kullandığım. <laughs> Neyse, yaptım en azından. <laughs> Tamam, allıkla devam ediyorum şimdi. Fırçam gitti. Bağ kurmuştum onunla. Çok uğraşmıştım onu o şekle getirmek için. Her zamanki Elf allığımı kullanacağım. Bunu da yine yüzümü olabildiğince yüksek göstermeye çalışarak sürüyorum. Çok göz makyajının esintileri ağır basmış. Çok da yaymamaya çalışacağım. Burun ucuna normalde allık sürerim ben çok hafif ama burada burun ucunda da allık olmadığı için yanaklarla bırakıyorum. Kontürü iyice iyice belli etmek için de bu allık üzerinden şu çizgilere tekrar kontür ekleyeceğim. Ondan sonra şu alt kısmı temizleyeceğiz. Şimdi kapatıcıyla şu boşlukları iyice aydınlatacağım. Ki o bu işte bu bu görüntüyü yakalayalım. Şuralarda da arttıracağım biraz kapatıcıyı.
Evet, istediğim o keskin görüntü tam olarak buydu. Güzel iş çıkardık. Sizi biraz yaklaştırdım, çok samimi olduk. Açık renkle başlamak istiyorum. Şu. Ama bunun pigmentinden emin değilim. Hiçbir şey olmuyor. <laughs> Açık renklerin pigmentini çok kaybetmek istemediğim için de parmağımı kullanıyorum. O makyajda çok hafif morumsu, böyle soğuk bir dokunuş var. O yüzden az önce simli farla çerçevelediğim yerleri şu renkle çerçeveleyeceğim. Bu sefer fırça kullanıyorum çünkü çok net bir etki istemiyoruz burada. Yeni aldığım Wet n Wild'ın bu aydınlatıcısını kullanacağım. İşte bu. Şu anda eyeliner olmadığı için çok korkunç görünüyorum ama hepsi, hepsi normale dönecek, merak etme. Şöyle keskin uçlu bir fırça da aldım. Burnuma da parlaklık katacağım. Bayıldım bu highlighter'a bu arada. Şimdi gözlerin koyu detaylarına geçmeden önce Şelomo'nun makyajının çok nemli bir bitiş olmasından dolayı sabitleme spreyimi sıkacağım. Ki parıl parıl olalım. Perdeyi açtım daha iyi görebilmeniz için. Post-itimi alıyorum. Olabildiğince eşit yapıştırmaya çalışıyoruz. Benim emektar. Hafif bir gölge ekleyeceğim öncelikle. Çok komik bir görüntü şu an. Gözlerimi kırparken hafif batıyor postitler. Revolution paletine geçtim, siyahını aldım. Gölgeliyoruz. Acıtmaya başladı, o yüzden çıkarıyorum. Hazır mıyız? Tamam. Yine yeni yeniden benim en çok korktuğum kısma geldik. Eyeliner.
Um, you call yourself that Amy? Yeah, it's a trick translation, but
Okey. Diğerine geldi sıra.
Hey guys. Alright, I'm gonna
All
Will you play the
Tamam, şimdi gözün üstüne ve altına da eyeliner çekmeye devam ediyoruz. Ben bunu kalemle halletmeye çalışacağım bu arada. Eyelinerla çok zor oluyor. Hata payım çok düşük. Bu iç kısımlarını eyelinerla halledeceğim. Tamam, ışığı kaybediyoruz. Şimdi hızlıca ıslak mendil ve kapatıcıyla, hayatımda gördüğüm en ıslak ıslak mendil. Islak mendil ve kapatıcıyla göz altlarımı temizleyip biraz daha çekikleştireceğim. Masa lambamı yaktım. Öyle gözüküyor. Shalom'un kaşları da biraz daha koyu. O yüzden ben de çok hafif böyle üzerinden geçeceğim. Şuraları da biraz daha dikleştireceğim. Cilde ve gözlere ekleyeceğim bir şey sanırım kalmadı. Tamam, şimdi rujumu süreceğim. Saçımı hafif benzetmeye çalışacağız. Gri lensimi takacağım tabii ki. Giyineceğim ve bitecek. Pembe tonlarda bir dudak kalemi. Shalom'un üst dudağı çok köşeli olduğu için rahat rahat kendi dudağım üzerinden geçebilirim.
Which one should I pick? On you.
Gloss'tan önce kirpik de mi taksak, ne diyorsun? Mahveder mi ondan emin olamıyorum. Çok iyi değilim çünkü kirpik takmakta. Ee, takalım ya. Ne olacak ki? Takalım.
You will be able to play the game. Okay, you will work on that first thing next time you
Şaka yapıyorsun. Bu ne? Aa, çok iyi oğlum. İnanamıyorum şu an. Çok güzel oldu. Ama ben tabii bunlarla nasıl lens takacağımı hiç düşünmemiştim. Ben lensimi takıp üstümü değiştirip geliyorum.
Down.